Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'nin merkezinde.
Gurbetçi misiniz?
Evet, aynen.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Ben çok seviyorum. Türkiye'yi çok seviyorum.
Geçmiş senelerle bu sene arasında Kayseri'de ne gibi farklılıklar var sizce?
Değiş. Yani biraz daha nasıl desem, fiyatlar biraz daha yüksek ama ben genel anlamda toplam <laughs> olarak da çok seviyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Gerçekten. Yani bence Türkiye hiç değişmemek lazım. Gerçekten. Gurbetçiyim ama gerçekten ben çok seviyorum. Senede birkaç defa geliyorum. Ay, doyamıyorum. Benim 4-5 günüm kaldı. Ama şu an üzülüyorum oraya gidiyorum diye. Avrupa diyorlar ama Avrupa bence hayır.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Kayseri'de doğdum ama 4,5 yıldır Kayseri'deyim.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Yani gördüğüm kadarıyla memnunum genel olarak ama tabii ki aksaklıklar oluyor.
Ne tür aksaklıklar, eksik gördüğünüz yönler nelerdir?
Şu an aklıma gelen mesela bisiklet kiralama servisi var ama bisiklet parkı yok. Yaygın değil. Bisiklet kullanıcısıyım ama gerçekten bu konuda mağdurum. Neden mağdurum? Sivas Caddesi'nde oturuyorum. Kaldırımda araba da geçiyor, motosiklet de geçiyor, her şey geçiyor ve bisiklet yolu yok. Trafikte araçların kullandığı yolu kullandığım zaman da hayati tehlike atlatıyorum. Ve bunu sık yaşıyorum. Ve bisiklet konforumu yaşayamıyorum. En önemlisi bu.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle mesela ben Kaymak de Büyükşehir'e bağlı değil mi? Ben Bodrum'dan geldim buraya. Kaymaya defalarca ben e-mail attığım halde hiçbir şekilde cevap alamadım. Neden alamadım? Daha önce ben takı tasarım yapıyordum Bodrum'da. Şimdi düşündüm, her yörenin kendine özgü geleneksel sanatları var. Kayseri'yi düşündüğüm zaman eski bir taş oymacılığı, işçiliği var, halı kilim var. Ama kurslara gittim. Mozaik sanatıyla ilgilendim. Baktım şey yani kurslar var ama ciddi anlamda yok. Yani tam bir usta öğreticilik yok. Yani kursun adı var ama devamı yok. Yani profesyonel anlamda öğretisi yok. Bu Kayseri için bir kayıp bence. Çünkü bir şey yapmış olmak için yapmak var ve gerçekten yapmak var.
Peki, teşekkür ederim.
Rica
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Sivas Caddesi.
Kocasinan'a bağlı.
Ya.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Güzel gözüküyor. Ben gurbetçiyim.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Güzel şu an.
Geçen senelerle bu sene arasında Kayseri'de fark nedir sizce?
Farkı temiz olması biraz.
Peki, teşekkür ederim. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında sıkıntı yaşanıyor yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Çakmak'ta yaşıyorum.
Nereye bağlı?
Kocasinan.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Vallahi ben hiç hizmet görmedim, almadım, tanımıyorum. Bir işimiz de olmadı. Herkese saygı duyarız. Herkes görevini yapmak zorundadır yani.
Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz belediyeden?
Vatandaşı seçtiyse bu vatandaşı milletvekili, belediye başkanlığı, muhtarı, yetkilileri seçtilerse herkes görevini yapacak. Yapmazlarsa aşağı inerler yani.
Peki Kocasinan Belediye Başkanı tekrar aday olarak gösterilse oy verir misiniz?
Veririz, niye vermeyelim? Hizmet olursa, vatandaş memnun olursa bu vatandaşın bileceği bir fırsat, şans yani. Bir kişiyle, beş kişiyle olacak bir durum değil bu seçim meselesi.
Peki teşekkür ederiz. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Kayseri'de yaşamıyorum. İstanbul'da yaşıyorum.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Kayseri güzel, temiz, düzenli bir şehir. Ancak eğitim seviyesi bu mülteciler yüzünden oldukça düşmüş.
Daha önce Kayseri'ye gelmiş miydiniz?
Çok geldim, evet.
Önceki senelerle bu sene Kayseri arasında ne gibi fark var sizce?
Yani uçurum var diyebilirim.
Dün transferi açıklanan Livakovic hakkında ne düşünüyorsun?
Livakovic hakkında çok güzel düşüncelerim var. Aksine nasıl diyeyim? Şu an bana şahsen bana sorarsanız Kayseri'nin, Kayseri'nin demişim. Türkiye'nin en iyi kalecisi bizde olduğu için rahatız. Onun dışında İrfan Can Eğribayat da yerindeydi. Ama Altay Bayındır'a sorarsanız <laughs> kolsuzdu bana sorarsanız yani.
Dün gitti Altay'da.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sevinçliyim gitmesi hakkında. Kolsuz bir adamdı sonuçta. Tutamıyordu yani sonuçta. Mutluyum. Livakovic'in gelmesi güzel oldu bizim için.
Peki bu sezon Fenerbahçe'nin genel olarak transferleri hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel düşüncelerim var. Şu anki transferler hakkında güzel düşüncelere sahibim. Cidden hani Szymański olsun, onun dışında Fred olsun, Tete olsun. Güzel transferler yapıldı bu sene.
Sizi en çok heyecanlandıran transfer hangisiydi?
Livakovic'ti.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Çok değil.
Neden memnun değilsiniz? Neler görmek isterdiniz belediyeden?
Çok fazla mülteci var. O yüzden eski evlerin yıkılıp tekrar kentsel dönüşümle yeni binalar yapılmasını isterdim.
Peki Kocasinan Belediye Başkanı tekrar aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Talas Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Yani Talas'a daha yeni taşındık ama biraz tabii ki aksaklıklar var.
Nasıl buldunuz Talas'ı, Kayseri'yi?
Nasıl bulduk? Güzel buluyoruz ama işte trafik son zamanlarda artıyor. Tramvayımız hala başlamadı. Anayurt bölgesine tramvayı başlarsa biraz rahatlatacak diye düşünüyorum. Her taraf yol çalışması, yol çalışması. Bunlar bitsin istiyoruz yani.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi otobüs bilet fiyatlarını lütfen düşürsünler. Bir biniş bilet 11 TL ve çok pahalı.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan'da yaşıyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan şöyle, ben yıllarca burada Melikgazi'de oturdum, doğdum, büyüdüm. Kendim oturduğum müstakil evimiz. Kentsel dönüşüm oldu. Bizi dolandıran müteahhit AK Parti'nin belediye encümen üyesi. Yıllardır mağduruz Köşk Mahallesi'nde. Yani dava da devam ediyor ama bir şey kaydedemedik. Yıllardır 16 yıldır falan mağdur durumdayız. Ve 92 farklı ev vardı. Gecekondu ev. 92 ev, 92 aile mağdur edildi.
Şu an Kocasinan Belediyesi'nden ne görmek isterdiniz faaliyet olarak?
Vallahi Kocasinan'dan dediğim gibi ben şu an Kocasinan'dan bir beklentim yok. Kocasinan da güzel yani, bizim o taraflar güzel şu an oturduğumuz yerde. Burada şu an Kayseri'nin ortasında Melikgazi Belediyesi'nde dediğim gibi mağdur edildik yani yıllardır mağduruz. Bir yetkililerden çözüm bekliyoruz yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Evet, tabii ki memnunuz.
Memnun olduğunuz yönler nelerdir ya da neler görmek isterdiniz belediyeden?
Binalar yenileniyor. Bir de şikayetler bakıyor. Bence bunlar sadece yeter. Teşekkür ederim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Vallahi ben buraya taşınalı bir sene olmadı. Ben Melikgazi'de oturuyorum da. Fevzi Çakmak'a geçtim. Orada oturuyorum şu an. Melikgazi kadar şey yok yani ya.
Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz Kocasinan Belediyesi'nden?
Ben şunu görmek isterim. Özellikle gençler, drift yapan arabayla gençler var ya. Onlara büyük bir alanı gençler için özellikle bir drift alanı yapmasını isterim. İçinde her türlü sosyal faaliyeti olmasını isterim. Çünkü Kayseri'de bu yok. Adam caddeye çıkıyor, drift yapıyor, polis ceza yazıyor. Arabasını bağlıyor. Genç ya istiyor kardeşim. Evet.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben Büyükşehir Belediyesi hakkında insanlara sosyal olarak lokanta, restoran tarzı çoğaltmalarını istiyorum. Yani bu ne demek? Mevcut paramız, ülkedeki mevcut para içeride kalmasını istiyorum. Vatandaşa verilsin hizmet. Bir cep telefonu alıyor 30 milyara, yurt dışına gidiyor para. Araba alıyor, milyar milyar para yurt dışına gidiyor. Yani parayı içeride tutmak lazım. Zaten üretimimiz yok.
Değil mi?
Teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok fiyatlı canım. Maaşlarımıza doğru dürüst zam yok. Birazcık emeklileri düşünsünler. Kendileri alıyorlar dünyanın parasını. Emekliler hiç. Ev kirası mı versin, yahat mı versin, yakacak mı versin, niye verecek?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Alparslan'da yaşıyorum.
Kocasinan Melikgazi nereye bağlı? Melikgazi Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayır, hiç belediye başkanlarından memnun değilik. Ağaçlarımızı niye hiç kesmiyorlar? Hep ağaçlar evlerin şiisine vardı. Kaç sefer telefon açtık. Hiçbiri de gelip ilgilenmiyor. Böyle belediye başkanı olmaz.
Tekrar aday olarak gösterilirse oy verir misiniz?
Hayır, vermeyecek. Hiç sülalem bile vermeyecek. Ne diye vereceğim canım?
Teşekkür ederim.
Hiç memnun değilik hiç kimseden.